Herkese merhabalar. Bugün Tuz Gölü'nü anlatıyoruz. Tuz Gölü Ankara, Konya, Aksaray illeri sınırları içerisinde yer alıyor. Türkiye'nin Van Gölü'nden sonraki ikinci büyük gölüdür. Kapalı bir havzadır ve oluşum açısından tektonik kökenlidir. Büyüklüğüne karşın en sığ göllerimizden biridir Tuz Gölü. Derinliği birçok yerde yarım metreden azdır. Gölü besleyen sularımız Peçenek suyu, İn suyu ve Ulu Irmak'tır Tuz Gölü'nde. Ancak bu, bu suların bir kısmı yazın kuruyarak göle ulaşamaz ve buharlaşma ile birlikte gölün alanı daralır. Kuruyan bölgelerde tuz tabakası oluşur. Şu an tuz tabakasını görüyorsunuz. Bu tuz tabakasıyla kaplı olan toprağı biz halomorfik yani tuzlu toprak diyoruz. Bu gördüğümüz toprak halomorfik toprağımızdır. Tuzlu alanlarda tuzlu ortamlara uyum sağlamış flamingolar Tuz Gölü çevresinde bir yaşam alanı oluşturmuşlar. Gölün özellikle orta kesimlerinde beş altı bin e, yuvadan oluşan dev kuluçka kolonileri bulunuyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yine size şuradan bir tuz e, malzemesi alacağım. O tuzu da göstermek istiyorum. Bakın şu an tuz rahatlıkla elimize geliyor. Tuzu elimizde de koparabiliyoruz. Bu tuz işlendikten sonra da kullanılacak.